Duygu, ayrıntılar için söz sende.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir bütçe görüşmeleri öncesinde önemli açıklamalarda bulundu. Bir kez daha Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım kararlarına tepki gösterdi İsmail Demir. Biz kararlıyız, devam edeceğiz, bir müttefiklik ilişkimiz var, NATO müttefikiyiz dedi. Kendilerinin de belirttiği gibi başka ortamlarda birçok alanda işbirliği var dedi. Bu işbirliğini hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de Türkiye'nin devam ettiğini beklediğini dile getirdi. Kendi içinde kalması gereken bir olay sözleriyle değerlendirdi yaptırım kararını İsmail Demir. Bunun ilişkilerimizi etkilememesi gerektiğini beklediğini dile getirdi. Tabii bir yandan da biz kendi çaremizi buluruz diyerek yerli sanayi vurgusu yaptı İsmail Demir. Bizim açımızdan yerli sanayinin gelişmesi konusu devam edecek. Daha da hızlı, çok daha hızlı devam edecek dedi ve bu yaptırım kararının bir anlamda da bir işaret fişeği ve uyarı olacağını dile getirdi. Dediğimiz gibi bütçe görüşmeleri devam ediyor. Bugün Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığına bağlı kurum ve kuruluşların bütçeleri görüşülecek. Savunma Sanayi Başkanlığı da onlardan biri. İşte bütçe görüşmeleri öncesinde İsmail Demir önemli açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım kararını değerlendirdi. Biz kararlıyız, devam edeceğiz dedi ve yerli sanayi vurgusu yaptı. Bu bir anlamda işaret fişeği ve uyarı olacak. Yerli sanayinin gelişmesi çok daha hızlı devam edecek dedi diyelim. Sözü yeniden size bırakalım Ahmet Görmez.